Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs ölümlerine ilişkin olarak yaptığı açıklamada bütün dünyada ölenlerin gerçekte on beş milyon dolayında olduğunu belirtti. Bu veri açıklanan resmi verilerin üç katına denk geldi. Nüfus bilimciler, epidemiyologlar, sosyologlar, veri bilimciler ve istatistikçilerle çalışma yürütüldü. Kayıt sisteminin zayıf olması ve yetersiz test yapılması gibi faktörler göz önünde bulunduruldu. Hastanelerdeki doluluk nedeniyle tedavi göremeyen ve koronavirüs kaynaklı başka hastalıklardan hayatını kaybedenler de listeye eklendi. Bu hesaplamalara göre iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde virüsün öldürdüğü kişi sayısı on beş milyona yakın çıktı. Haber Global'de yer alan habere göre D S Ö modellemesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında doksan yedi binden fazla kişinin öldüğünü açıklayan Türkiye'de gerçek ölüm sayısının iki yüz altmış dört bin olduğunu varsaydı. Aynı dönemde salgın nedeniyle beş yüz binden fazla kişinin öldüğünü duyuran Hindistan'da ölen kişi sayısı ise D S Ö'ye göre resmi veriden on kattan fazla. Mısır'da resmi can kaybı ve gerçek ölüm sayısı da on bir katın üzerinde. Rusya'daki ölüm sayısının ise bildirilenden üç buçuk kat fazla olduğu düşünülüyor. Aşırı sayıdaki ölümlerin yaklaşık yüzde altmış sekizi ise yalnızca on ülkede tespit edildi. D S Ö'nün alfabetik sıralamasına göre bu ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Endonezya, Güney Afrika, Hindistan, Meksika, Mısır, Rusya ve Türkiye oldu.